Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bu videoda sizlere bu hafta ile beraber başlayan borsa tarafındaki yükselişin nereye kadar gideceğini ve hisselerdeki tepkilerine bakacağız arkadaşlar. Bunlar üzerinde duracağım. Onun dışında altın tarafında bir düzeltmeye gidildi. Gram altın tarafında geçen hafta itibariyle yeni rekorlar gelmişti. Bu hafta ben bu rekorların tazelenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Altında hala alım fırsatı mevcuttur. Bunlara tekrardan bakacağız. Kripto tarafında beklenmedik bir tepkiyle 30 binin üstüne çıkan bir Bitcoin var arkadaşlar. Doların değer kaybından sonra kriptoda daha nereye kadar gidebilir? Bu seviyeler, bunlara beraber bakacağız. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalımızda videolara tam gaz devam ediyoruz. Uzun bir süre sonra da yeni YouTube videomuzu yükleyeceğim arkadaşlar hayırlısıyla. Aynı zamanda da hayırlı kandiller arkadaşlar. Abonemiz 10.000 aboneye çok yaklaştı. Lütfen tamamlayalım arkadaşlar. Herkes bir abonelik bırakırsa çok sevinirim gerçekten. Bildiğiniz gibi daha bu yıl içinde açmıştık bu YouTube kanalını ve 1000 aboneye ulaştık. İzlenmeler de gayet güzel. Çok teşekkür ederim tekrardan. Abone olup bildirimleri açıp, çünkü bildiğiniz gibi 4 gün önce bir canlı yayındaydık. Bu canlı yayına da ilgiler çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. 30, 40, 50'li seyircileri görüyoruz artık. Güzel yorumlarınız da beni daha çok motive ediyor. Bildirimleri açalım, canlı yayınlar oluyor, YouTube videoları gelebiliyor. Onun dışında da güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bırakmayı unutmayın. Daha geç olmadan videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu hafta bizleri neler bekliyor? Biraz onlara bakalım. Bu hafta arkadaşlar dolarla ilgili çok önemli bir veri yok. Telegram üzerinden ses kayıtlarında da bunu söylemiştik. Bu hafta arkadaşlar en önemli veriler sterlin tarafındaki tüfe, euro tarafındaki tüfe olacak. Onun dışında perşembe günü erken kapanış 12.30'da kapanan bir borsa göreceğiz. Ve cuma günü de bu borsa kapalı kalacak arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bayram dolayısıyla para çekmek isteyenler vesaire. Satışı en kötü arkadaşlar salı günü, yani yarın yapmalı. Bununla alakalı bir borsa analizimiz olacak. Salı günü borsada ufak bir geri çekilme gelebilir arkadaşlar. Onun dışında diğer veriler de önemli fakat dediğim gibi en önemli sterlin ve euro tarafı verileri ve toplantıları olacak. Bunlara dikkat ederek işlemlerinizi alıp satabilirsiniz. Bizim hisse tarafımızda paylaştığımız ilk defa canlı bir şekilde yine bunu biz yaptık arkadaşlar. Canlı bir şekilde alım yaptığımız hisseyi ekran kaydıyla beraber paylaşmıştım. Bu hisse Aksen'di. Biz 29 seviyelerinden almıştık. Şu an 33 seviyelerinde ve çok çok güzel ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu hissede hedefler 40 seviyeleri, 45 seviyelerine kadar bu yıl içinde olacaktır. Güzel gidişatın devamında bekliyorum. Menderes tarafında ise Bir dip seviyesi gösterdi. Yine alım fırsatı verdi. Ben tekrar eklememi yaptım. Bunu sadece bu videoya özel söylüyorum arkadaşlar. Menderes tarafında da güzel bir ileriki günlerde 8-9 sonrasında yaptığı rekor seviyeler 10-11 seviyelerine kadar çıkabilir arkadaşlar. Menderes de güzel bir hisse kağıdı olarak gözümüzün önünde durmakta. Diğer hisselerde bugün borsa tarafında bir çıkış olması nedeniyle diğer hisseler çok eksi görmüyoruz. Fakat hala hepsi değerinin altında diyebilirim arkadaşlar. Borsaya rally geldiğinde en değersizlerden başlayarak borsa hareket edecek tabii ki de. Hisselerin durumu bugün içinde güzel, yarın içinde güzel. Genel seçime kadar bu hisseleri tutacağız. Seçimden sonra zaten yeni rally'yi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hisselerden bahsettik, kağıtlardan bahsettik. Şimdi ben endekse bakmak istiyorum ki hisselerin bir sonraki durumunu anlayabilelim. Endekste biz böyle bir formasyonu bulmuştuk. Bunu da uyguluyoruz arkadaşlar. Son 4-5 videodur. Takibine bakar mısınız arkadaşlar? Burada verdiğimiz destek seviyesi bile geldi. Sonrasında yukarı hareket geleceğini söylemiştim. Bu hareket geldi. Ben en az burada gördüğünüz 5270, 5300 bandına belki bir çıkış gelebilir. Gelecektir arkadaşlar. Sonrasında da şu şekilde buradan da bir dönüş gelecek arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Hisselerde endekse korele şekilde ilerler. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bugün gelmezse 5200 hareketi yarın gelecek. Yarın da geldikten sonra satış gelebilir. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Yarın da ben şuradan ufak bir geri dönüşüm başlamasını düşünüyorum. Çünkü T2'den çıkmak için salı günü satış yapılmak gerekecek arkadaşlar. Bu şekilde borsa analizimiz nokta atış şekilde ilerliyor. Borsa yapanlar, hisse kağıdı alıp satanlar bu formasyonlara daha teknik tarafa daha çok yönelebilirler. Çünkü dediğim gibi seçime kadar zaten herkes biliyor borsanın yatay olacağını, cılız hareketleri olacağını vesaire. Ama hangi seviyeleri geleceğini sadece teknik söyleyebilir. Biz de teknik analist olduğumuza göre buradan seviyeleri tereddüt etmeden söyleyebiliyoruz. Zaten bu tarihte burada fırlamayı gösterdiğim bu tarihte tam seçimin sonrasına denk geliyor arkadaşlar. Birinci turda kalırsa artık ikinci tur vesaire olursa biraz daha sağlara doğru uzayabilir. Tekrardan zaten o günlere yaklaştıkça bunlar konuşulur arkadaşlar. Şimdi gram altın tarafı çok soruluyor. Bir süredir de videosu bekleniyor arkadaşlar. Gram altın tarafında da çizdiğimiz grafik nokta atış şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu gösterdiğim mor karenin içine gram altın girdi. Ben artık şurada 1280-1290 seviyelerine bir jübile yapmasını bekliyorum. Sonrasında da biraz düzeltmeye gitmeli ki artık alım fırsatı vermeli arkadaşlar.
Kısa vadeli hedefimiz gerçekleşmiş sayıyoruz. 1273 seviyelere kadar çıktı. Zaten 9 lira bir fark oldu. Bu seviyelerden de bir ufak düzeltme geldikten sonra ben daha yukarı gideceğini düşünüyorum zaten. Bu bizim yükseliş kanalımızdır. Şuraya geldiği seviyelerde fazla yükseldiğini bize gösterebilecek seviyeler arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Gram altın görünümü pozitif. Hatta şu an grafiğin aşağısında duruyor zaten. Gördüğünüz gibi 1272 73'ü görmüş. 1250'lerde. Şu an alım fırsatı dediğim gibi 1250'nin altı, hatta şu an alım fırsatı denebilir. Gram altında güzel olacak. Yaza girişlerde zaten uzak doğu taraflarından bir alımlar da gelecek gram altına. Genel ons altında yükselişler devam ediyor. Merkez bankaları alıyor. Gram altın arkadaşlar sene sonu 2000 hedefimiz tam gaz devam ediyor da diyebilirim. Bitcoin tarafında hemen gösterelim arkadaşlar. Doların değer kaybı neticesiyle bir yükseliş gördük. Bitcoin'de bir 31 bine kadar bir yükseliş geldi. Fakat gördüğünüz gibi hemen bir ters geri çekilme geldi. Şimdi bu geri çekilmenin geleceği yer çok önemli arkadaşlar. 28'in altında kırarsa çok hızlı şekilde şelale olabilir. Çünkü buradan mallananlar vardı. Burada artık kar satımı yapabilir. Ve yukarıdakileri ters bırakacak şekilde aşağı sürülebilir arkadaşlar Bitcoin. Dolar korelizasyonunu bozarsa da 28'in altında hızlı şekilde düşebilir arkadaşlar. Size o yüzden diyorum Bitcoin tarafında alımlar için hala daha müsait değil. Manipülatif hareketler geliyor vesaire. Yani şuradan başlayan hareketin büyük bir balina tarafından yapılmadığını kimse şu ana kadar doğrulayamadı. O yüzden emin olmamakla beraber biz tekniğe güveniyoruz arkadaşlar. 28'de burada çizdiğimiz mor kısmın altındaki seviyedir. Bu seviyenin altında gün kapanışı geldiğinde aşağı şelalenin hızlanacağını ben düşünüyorum. Bu şekilde de gerçekleşeceğini umuyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz bir sonraki video daha hızlı şekilde gelecektir. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı kandiller. Görüşmek üzere.